İki olasılık var. Ya Avrupa'da doğarsın ya da Türkiye'de. Avrupa'da doğarsan mesele yok. Türkiye'de doğarsan iki olasılık var. Ya ailenin durumu iyidir ya da fakirdir. Ailen zenginse mesele yok. Fakirse iki olasılık var. Ya kendini geliştirip aileni ve kendini kurtarırsın ya da kendini geliştiremezsin. Geliştirirsen mesele yok. Geliştiremezsen iki olasılık var. Ya mendil satarsın ya da serseri bir tip olursun. Mendil satarsan mesele yok. Serseri olursan iki olasılık var. Ya kimseye sataşmadan yaşayıp gidersin ya da sataşır kavga çıkartırsın. Sataşmazsan mesele yok. Sataşırsan iki olasılık var. Ya dayak atarsın ya da dayak yersin. Dayak atarsan mesele yok. Dayak yersen iki olasılık var. Ya hafif sıyrıklarla atlatırsın ya da böbreğini bıçağa yer ağır yaralanırsın. Sıyrıklarla atlatırsan mesele yok. Ağır yaralanırsan iki olasılık var. Ya kefeni yırtar iyileşirsin ya da ölürsün. Kefeni yırtarsan mesele yok. Ölürsen iki olasılık var. Ya cennete girersin ya da cehenneme. Cennete girersen mesele yok. Cehenneme girersen işte o zaman bok yedin.
Taksi lazımdır abi.
Yolla, bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim.
Bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money.
Öğleden sonra ne yapacaksınız?
Mario'dan sigara alacağım.
Mario'dan alkol alacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Bravo, örnek alınması gereken birisin. İsmin neydi?
Mario.
Please tell Taehyung to marry me. 아, 태형 씨 오늘 결혼하나요?
아, 오케이. 축하드리고요.
오케이.
저희가 청첩장이랑 어, 저희 뭐 냉장고 하나.
네. 냉장고 하나 해드리죠. 뭐 태형 씨 저희 멤버인데.
공기청정기랑 냉장고 하나.
네, 태형 씨는 이렇게 갖고. 자,
축하드리고요.
İyi de kızım sen de tanıştın, her çocuğa sarkıyorsun.
Benim adım Mabel. Ama sen bana hayallerimin aşkı diyebilirsin. Şaka yapıyorum canım.
Canım Dayak İstiyor kanalıma hoş geldiniz. Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi, ben rolümü hazırlanayım.
Brandon, o elindeki ne?
Vurma büyük anne, vurma.
Geri zekalı, daha vurmadım bile.
Dünya dönüyor.
Baban da eve dönüyor, hatırlatayım dedim.
Babam da mı dönüyor?
Avradına Pepe izletti. Kokulu silgi alacağım diye verdiğimiz paraları buna mı veriyor? Bu ne ha?
Oyuncak araba Grandma. Büyük anne, senden üç tane var şu an.
Al sana Five Brothers.
<laughs> Beynim hissetmiyorum büyük anne.
Beyin mi? Beyin ne arar la sende? on iki yıldır büyük annenin beyin beyin görmedim ben sende.
Büyük anne biraz da şu tarafıma vurur musun?
Buraya mı? Biraz da kulak çınlaması ister misin?
Harikasın büyük anne. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde.
Ee, Senin o beynini patlatacağım. Bu lanet şarkı kilisede yasaklandı. Bunu sana kaç defa daha söyleyeceğim. Ha? Keşke o lanet portakalı babana hiç vermeseydim. Kendime kızıyorum kendime. Babanı doğuranın da sonra babana torun istiyorum diyenin de canı cehenneme.
Ayda on bin dolar kazanmak ister misin?
İsterim.
O zaman aya çık.
정희왕이요.
나이. 사건에 대해서는 자세하게 얘기를 안 해가지고.
아, 형사님 좀 들어보세요. 아, 제가 여기 와야 됩니까? 에?
첫 번째가 좀 약간 형이 길다. 살인.
에? 살이요?
네가 첫 번째 살인 여심 킬러라고 했던 그 미소를 한번 지어봐. 인증이 뭐라고 보이느냐? 다시 지어봐.
보이미치물이라고 있잖아.
근데 아, 이런 거 가지고 제가 여기까지 와야 됩니까?
자, 그리고 그럼 마지막으로 그 하나만 보여줘봐, 매력을. 그 하나 매력 보여주면 내가 일 년을 해줄게.
다시 이렇게 이런 걸 부르, 부르지 마요. 에?
손 잡아, 손 잡아, 손 잡아. 자, 네가 이로써 네가 이번에도 풀려났다.
뭐 밥 함께 합시다.
그래, 가자.
형사, 쟤 좀 데리고 와봐.
눈웃음으로 아미들의 마음이 불타오르게 한 죄. 이천십삼 년부터 응. 왜 그랬어?
응? 아, 저 나이가 어리죠. 제가 여기 왜 있어야 되는지 전 모르겠어요.
아미들이 얼마나 힘들어하는 줄 아나? 왜 성인이 돼서도 그런 짓을 계속했나?
이게 항상 이게 습관이 무서운 거라는 게 하다 보니까
너 이렇게 계속하면 이십 년 동안 썩어 있어야 돼.
이십 년? 이십 년 너무 많다.
아이, 오늘 경찰서에서 살인 사건이 일어났다. 빨리 유치장으로 들어가!
Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю, бля, got my
나 동화 작가로 좀 데뷔할까 생각해. 누가 웃지? 누가 웃지? 한 번만 더 웃어봐.
Just like a zoo.
Sütü çilekli yavrum seni sürekli aklıma aldın, sen misin o yürekli?
By the way, which one am I talking to? Who's the boss?
Well, I'm the oldest.
Clearly.
Are you laughing at my brother?
Right, he's the eldest, you're the thickest. I'm told the boss is called Tommy, and I'm guessing that's you, because you're looking me up and down like I'm a fucking tart.
I want to know what you want.
That's why I love Nestle Crunch.
By the way, which one am I talking to? Who's the boss?
Well, I'm the oldest.
Clearly.
Are you laughing at my brother?
Right, he's the eldest, you're the thickest. I'm told the boss is called Tommy, and I'm guessing that's you, because you're looking me up and down like I'm a fucking tart.
I want to know what you want.
Aferin Şaban! Otur! Bak ne güzel çalışmış! Gözlerinden belli evladımın! On! Sana da sıfır!
Osman'ım nereye gidersin?
Durağa giderim tabii. Taksi durağına.
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Durağa giderim tabii. Taksi durağı.
반장, 반장 김태형 인사하겠습니다.
네. 말투가 왜 그래요? 자, 조용, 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 조용! 자, 여러분들 세 팀 모두 정해지지 않았습니까?
네네.
그러면 세 팀 모두 이 팀명을 정해야 될 텐데.
아, 우리 뭐 할까요?
우리 김석진 하겠습니다.
김석진 하겠습니다.
선생님 이름 그렇게 막 팀으로 정하는 거 아닙니다.
우려먹, 우려먹은 거 아니야?
아.
우린 김석진 할까?
그럼 저, 저희는 그 태형이 가사 중에 Imagine Your Face라는 가사가 있기 때문에 저희 팀 이름은 페로 하겠습니다.
우리도 뭐 태형이 관련된 거 한번 할까?
태형 팀 이름은 곰. 곰.
잠깐만요.
Adana'da baskını yapan bizi. Sokakta herkesi vurup gasp etti. Dört kişi dövdüm saçı sarı diye. Kuyumcu soydum altı sarı diye. A T M patlattım bam diye. Çarşıdaki kuyumcuyu soydum sor niye. Seyhan'daki teknoloji marketi soyan. Bizi kannün görün haberlere baksa. Hepsi de doğru belayı zanla. Evime gitsem paralar gırla. Bir sürü silah hepsi odamda. Adresi sorsan veririk korkma. Çarşı caddesinin o otuz altı. Camiyi geçince dükkanın altı. Harphaneyi soyucuk az kaldı. Bekleyin görün şurada ne kaldı.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
On the odds of us standing here and receiving this award.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Lokman, ver oğlum müziği.
On sekizinden sonra Diyanet'e öğrenci belgesi verip çocuk orucu tutmaya devam edebilir miyim? Hayır.
Komşulara ver. Of ya sinirim bozuldu. Çevirdim yanlışlıkla. Of ya sinirim bozuldu. Akşamlar.
Favorite member? Who's your bias?
멤버 중에서 요즘 제일 좋아하는 멤버 있나요?
Jin. Jin. I'm worldwide handsome. I love myself.
I love myself. I love myself.
I love R M.
I love J-Hope.
Duygularım darmadağın.
Today is R M.
Ramosa.
Jungkook's English is so cute. Oh
Um, yeah.
Today is R M.
Yeah.
남준이 부르면 달려갈 거야.
I love B T S.
You know B T S?
Mic drop.
Billboard singer.
Hatice Hanım'ın e, hiç peşinden ayrılmıyormuşsunuz.
Doğrudur.
Doğru. Ee, evli misiniz aynı zamanda?
Olabilir.
Olabilir. Anladım. Ee, eşiniz şu anda sizi ekranda görüyorsa ne düşünür?
Birazcık üzülür.
Üzülür. Herhangi bir ayrılık sürecinde misiniz?
Üç gün ayrılıyoruz, iki gün birleşiyoruz. O
Birleşiyorsunuz.
Diyorsunuz ki beni bırakmadı, benim peşimden geldi.
Evet.
Hı hı. Siz, Niye sizi bırakmıyor, ben onu anlamadım.
Evet.
Damadınızın akrabası. sizin...
Ben şimdi size anlatayım mı e, Hülya Hanım?
Ya hayır, yani sevdayla...
Nasıl? Beni seviyor, anladın mı? Aşık bana, o yüzden. Ben yani benim bir şeyim yok. Anladın mı? Böyle yani. Seviyor beni, aşık olmuş. Ne yapayım ben?
Olabilir. Hayır, sizin cümlenizi aktarmaya çalışıyorum.
Tamam. Ben de onu söylüyorum. Seviyor, aşık olmuş. Ne yapayım ben?
Olabilir o.
Yani.
내가 왜 너희를 안 죽였는지 알아? 넌 내 동생인데. 귀찮아서. 뭐?
사, 삼, 이, 일.
Bu arada okulda tam bir yasak aşk üçgeni var. Hanife gizliden Naruto'yu seviyor. Naruto ise Aleyna'yı, Aleyna ve sınıfın geri kalanı ise sınıftaki havalı çocuk olan Berkecan'ı seviyor. Berkecan yakışıklı. Berkecan sınıf birincisi. He bana sorarsan tam bir emo amına koyayım. Allah aşkına şununla şunun ne farkı var?
Öğleden sonra ne yapacaksınız?
Mario'dan sigara alacağım.
Mario'dan alkol alacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Bravo, örnek alınması gereken birisin. İsmin neydi?
Mario.
Eşarbını yan, eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan.
Pardon, hesap alabilir miyim? Hanımefendi, hesabınız ödendi. Pardon, kim ödedi? Şu karşı masada oturan yakışıklı, karizmatik, ilgi çekici, seksi, doğaüstü güçlere sahip, sectional, fictional, fiction... Şu karşıdaki adam ödedi ya. Pezevenk sanki istek şarkı yazdırıyor. <laughs> Ya hesabımı ödemişsiniz ama biz tanışmıyoruz yani, ben kendi hesabımı öderdim. Sıkıntı yok. <laughs> Ben şey araşırız ya. Lan çok ayıp. Bir döner ayran ödedin, götün başına ayrı oynuyor ya. Salak salak tipleri almayın şu restorana. Hanımefendi yalnız o restoranımızın sürekli müşterisi. Bana ne? Doğru.
Kız çağırsam gelir mi? Tutar mısın elimi? Biz seninle şimdiniz kanka mı sevgili mi? Kız çağırsam gelin mi? Tutar mısın elimi? Biz seninle neyiz şimdi? Kanka mı sevgili mi?
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere. Tencere, tencere, kuşkana. Ay, ay. Allah'ım yarabbim. Kuşkana.
Size benim kankamı anlatamam ki. Pop işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi.